Ebru, annesi Reyhan, kız kardeşi Sena ve abisi Kaan'la birlikte yaşıyordu. Reyhan, oturdukları evi satmış ve yeni yapılan bir binadan daireyi satın alan ilk kişi olmuştu. Taşınma işleri derken sonunda eve yerleşmişlerdi. Reyhan sabahları işe gidiyor, Ebru da kız kardeşiyle ilgileniyordu. Kaan da günün yarısını çalışarak yarısını da gezerek geçiriyordu. Aradan bir hafta geçmedi ki karşı daireye bu evi yaptıran adamın karısı yerleşti. Pervin Hanım, Pervin Hanım altmışına merdiven dayamıştı. Hala bu apartmanı yaptırdıktan hemen sonra vefat eden kocasının acısını yaşıyordu. Aradan bir hafta, iki hafta, üç hafta derken geçen haftalarla apartmanın yarısı neredeyse dolmuştu. Bu arada Pervin Hanım Reyhanlara gidip geliyor, arayı hoş tutuyordu. Günlerden cumartesiydi. Reyhanların kapısı çalındı. Hoş geldin Pervin teyze, buyur. Reyhan'ın davetini reddeden Pervin sözlerine şu şekilde devam etti. Güzel kızım, iki gün oğlumda kalacağım. Merdiven parasını vermeye geldim. Reyhan parayı aldı ve Pervin'le vedalaşarak kapıyı kapattı. Ebru genelde odasına kapanır, gününü kitap okumayla, film izlemeyle geçirirdi. Genelde korku filmlerini tercih ederdi. Bu filmler onu bir nebze olsun korkutsa da bu korku, bu his onun hoşuna giderdi. Yine bir korku filmi açmış izliyordu. Film cinlerle ilgiliydi. Telefonu çaldı. Arayan çocukluk arkadaşı Alaska'ydı. Ne yapıyorsun canım? Ebru filmi durdurdu ve konuşmaya başladı. Korku filmi izliyorum kanka. Sen ne yapıyorsun? Gene mi ya? Bıkmıyorsun değil mi? Dur tahmin edeyim. İnli cinli falandır şimdi o film. Diyerek dalga geçer bir şekilde güldü Alaska. Tabii kızım, biz Türk'üz biliyorsun. Bizi zombi şeytan falan kesmiyor. Cin filmi olacak ki korkalım. İkisi de gülmeye başladı. Neyse, hadi rahatsız etmiyorum. Yarın ararım ben gene diyerek kapattı telefonu. Ebru filmi izlemeye devam etti. Film bittiğinde saat üçe geliyordu. Lavaboya gitti. İşini bitirip ellerini yıkarken bir şeyin farkına vardı. Havalandırmadan karşı dairenin lavabosu gözüküyordu. Karşı dairenin lavabosunun ışığı üç dört kere yanıp söndü. Sonra bir su ses duyuldu. Daha sonra uzaklaşan ayak sesleri. Ebru o gün Pervin'in oğlunda kalacağını biliyordu. Acaba kadının evine hırsız falan mı girdi ya diye konuştu kendi kendine. Neyse, çıkar kokusu dedi. Ellerini yıkayıp çıktı ve uyumaya gitti. Günler Ebru için hiç rahat geçmiyordu. Garip sesler duyuyor, bu seslere bir anlam veremiyordu. Bir gün Pervin'le kapıda karşılaştı ve içini kemiren soruyu sordu sonunda.
Pervin teyze, sen oğluna kalmaya gitmemiş miydin anne? O gece senin hiç akraban falan geldi mi senin eve? Pervin teyze başını hayır anlamında sallayarak yok yavrum neden ki diye sordu. Tam o sırada Reyhan kapıdan çıkıyordu. Neyse görüşürüz teyze sonra diyerek hızla içeri girdi Ebru. O gece sabaha kadar oturdu ve arkadaşlarıyla konuştu. Bunu çocukluk arkadaşı Alaska ile paylaştı. Alaska'da ne yapılacağını bilmiyordu ve anlam veremiyordu. Zamana bırak demekten başka bir şey gelmiyordu elinden. Sabaha kadar oturduğu için öğlen saatlerinde uykusu geldi Ebru'nun ve gözlerine daha fazla hakim olamadı. Rüyasında hiç hayal bile etmediği şeyler görüyordu. Karşı dairelerinde oturan Pervin, kocasının mezarında onun toprağını hızla ağzına atıyordu ve yiyebildiği kadar toprak yiyordu. Kollarını o kadar hızlı kımıldatıyordu ki neredeyse kolları gözükmüyordu bile. Ebru onu öylece seyrediyordu. Bunun bir rüya olduğunun farkında değildi. Pervin onu gördü. Hızla başını çevirdi. Toprak yer misin Ebru dedi. Damarları şişmiş, gözlerinden kan geliyordu. Bacakları ve kollarının üzerinde yerde sürünerek Ebru'nun üzerine hızla geliyordu. Ebru kapının çalma sesiyle uyandı. Kanter içindeydi ve kalbi olağan dışı bir şekilde atıyordu. Kapıya doğru koştu ve kapıyı açtı. Karşısındaki kişi Pervin'di. Ebru korkudan öylece kala kaldı. Titreyen ve çatallaşan bir ses tonuyla "Buyur Pervin teyze" dedi. Pervin içeriye şöyle bir göz attı. Soğuk bir sesle "Annen evde yok mu?" dedi ve Ebru'dan hayır cevabını aldı. "Annen gelince bana kahve içmeye gelin. Yalnızlık çekilmiyor" dedi gülerek Pervin teyze. Vedalaştıktan sonra Ebru kapıyı kapadı ve dolan gözlerini sildi. Reyhan geldiğinde Pervin'e kahve içmeye gittiler. Ev küçüktü ama şirindi. Onlar salonda otururken Pervin de kahve yapıyordu. İçeriden tartışma sesleri geliyordu. Ama Pervin mutfakta tekti. Anlamıyor musun beni? Kız seni hissediyor. Belli etme kendini. Azıcık geri planda dur. Hayır, öyle demek istemedim. Bunu sen daha çok iyi biliyorsun. Sen ne yapacağını bilirsin. Sadece seni uyarıyorum. Beni tehlikeye sokma. Reyhan da o sırada telefon görüşmesi yapıyordu. Bu tuhaf tartışmayı Ebru duydu. Gerçek mi? Onu da son zamanlarda hayalle gerçeği ayırt edemiyordu zira. Kahveler içildi. Sohbet edip evlerine dağıldılar.
Ebru geceyi düşünerek geçirdi. Cevabını bulmaya çalıştığı tek bir soru vardı. O dairede neler oluyor? Aradan iki ay geçti. Apartman tamamen dolmuştu. Pervin'e arada sırada kız kardeşi ziyarete geliyordu. Fakat mutsuz bir görüntüsü vardı. Bir gece tartışmalarına uyanan Ebru hemen kapı deliğine koştu. Kapının dışına çıkan Pervin'in kardeşi öfke patlaması yaşıyordu. Elinde de tuhaf, anlamsız bir takım kanla Arapça yazılmış parşömenler, kibrite batırılmış, etrafını etlerin sardı. Küçük bir top ve neyin kemiği belli olmadı, iki tane de kemik vardı. Ses tonunu ne kadar kısmaya çalışsa da Pervin'in kardeşi bunu başaramıyordu. Abla bu ne? altmış yaşına geldin. Abla bıkmadın mı bunlardan? Yine kimle uğraşıyorsun? Yine kimi istiyorsun? Yeter artık. Buna izin vermeyeceğim. Kendine gel. Seni bu beladan en kısa sürede kurtaracağım diyerek kapıdan çıktı. Elindekileri kapının önündeki çöpe attı ve hızla binadan uzaklaştı. Pervin hiçbir şey diyemedi. Sustu. Eve tam girerken Ebru'ların evine baktı ve Ebru'yla göz göze geldi. Ebru delikten gözünü hızla çekti ve kapıya yaslandı. Derin derin nefes alıyordu. Kapının deliğinden tekrar baktı ve çığlık atarak odasına koştu. Reyhan, Ebru'nun çığlığına kalkıp ne olduğunu sorduğunda Ebru sadece kabus gördüğünü söyledi. Gördüğü görüntü onu alt üst etmişti. Pervin'in kapısının önünde siyah, uzun, çarpık bacaklı biriyle konuşuyordu. O şey baştan aşağı simsiyahtı. Aradan bir hafta daha geçti. Ebru yaşadıklarının üzerini kapatmaya çalışıyordu. Onları gün içinde aklına bile getirmiyordu. Okuduğu kitaba kilitlenmiş başka bir dünyaya giriş yapmıştı. Aradan üç saat geçti ki çığlık sesiyle irkildi. Karşı daireden geliyordu. Koşarak dışarı çıktı. Pervin'i gördü ve hemen evin kapısını kapatarak kardeşinin görmemesini sağladı. Pervin kapının girişinde yatıyordu. Gözlerinden kan akıyor. Elleri, kolları, elbisesi toprak içinde ve bacaklarıyla kolları kırılmış. Ters dönmüş bir şekilde boşluğa bakıyordu. Yüzünde korkunç bir gülümseme vardı. Hayır, gülümseme değildi bu. Yaklaşınca fark etti Ebru. Dudağının yanı baştan aşağı çizilmiş, dikilmiş ve kanla boyanmıştı. Bağıran ise Pervin'in kız kardeşiydi. Yapmış sonunda, uğraşma dedim yapmış diyerek çığlık atıyor, kendini yerden yere vuruyordu. Ebru polisi ve ambulansı aradı. Onlar geldiğinde Pervin'in kardeşi çoktan kendinden geçmişti. Cenaze olup aradan bir iki gün geçtikten sonra Pervin'in kardeşi Ebru'lara geldi.
Reyhan ve Kaan işte olduğu için evde sadece Ebru ve Sena vardı. Ebru kapıyı ikinci çalışta açtı ve kadını içeri davet etti. Bir şey içer miydiniz? Hayır, sorularını yanıtlamaya ve seni uyarmaya geldim. İsminiz neydi? Elvin, Elvin Hanım. Pervin teyze neden bu şekilde? Şey, oğluyla arası çok iyiydi. O neden gelmedi cenazeye? Onun oğlu yoktu. Oğlum dediği şey bir cindi ve ablama hizmet ediyordu. Büyü yapmasında yardımcı oluyordu. Ah Pervin, bu işleri kocası öldüğünde bıraktığını sanıyordum. Kocası da onlar yüzünden öldü. Akıllanmadı. Seni gözüne kestirmiş, sana büyü yapmaya kalkmış ama başarılı olamadı. Dikkatli ol Ebru, seni uyarmaya geldim. Oğlum dediği cin sana aşık. Ebru hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Sadece duydukları değil, gördükleri de buna sebep oluyordu. Elvin ve kız kardeşi Sena'nın ayakları tersti. Ebru gözlerini kapadı. Açtığındaysa bambaşka bir boyutta olduğunu anladı. Ateşten varlıkların yaşadığı, ateşten beslenen ve ateşe tapan varlıkların yanındaydı. O şey buradaydı. Bir çığlık sesi bütün her yeri kapladı. Bir gazetenin röportajından. Kaç sene geçti demiştiniz Reyhan Hanım? Altı sene geçti. Kızıma ulaşamıyorum. Elvin denen kadın beni buldu. Onlarla ilgili böyle şeyler anlattı işte. Kahrımdan bu kadar sene nasıl ayakta kaldım bilmiyorum. Yaşıyorum ama bir o kadar da ölüyüm. Onlar dediğiniz cinler mi? Anmayın adlarını. Bizi duyuyorlar, izliyorlar, takip ediyorlar. Onlara bulaşanları perişan ediyorlar.